Sen ne için süresi mal?
Ben şöyle Evet.
Speaker gibi konuşuyor. Efe şu anda
Oo! Headshot buradan.
Efe'ye mi?
3. Herkese merhaba arkadaşlar. Makedon kanalımız bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz?
Evet.
Katil kim oynuyoruz?
Hiç kimse birbirinin şeyini söylemiyor.
Ne şeyini söylemiyoruz. Dedektifi de söylemiyoruz. Sivili de söylemiyoruz. Şu anda ben biraz geziniyorum. Tık. Baba.
Ben Ceyda'dan şüpheleniyorum.
Niye?
Sen...
Ben kaçayım ya sizden.
Hayır. Hayır.
Ben- Yok değilim.
Ceyda katil.
Katil olmak zorunda mıyım?
Steve de olabilir.
Aynen. Dur bunu izletelim. Arkamdan ama birisi koşay benim. Ben korkar.
O zaman Steve.
Game the Murder is Sword. Aa, Murder'ın kılıcı gelmiş. Ya bana da kimse vurdu. Bak. Aa. Vay o kim? Telefonu açasım yok. Ca acubba acuba acubba.
Ve şimdi anladım. Ceyda katil.
İnşallah öfke vuramazsın. Çünkü bütün kodları aldım.
Dedektif Efe.
Oo ne oldu bana? Oo.
Bana o gelmiyor ama.
Ya, lazım alasın altın ki gelsin ok.
Ah.
10 tane.
O budala birincisini yapacağım şimdi. Bana da geldi ya yemok. Yemiş ya.
O az daha vurdu. Az daha vurdu.
Atla. O budala ben açı atlayayım çok hızlıymışım ha.
Yakınlaştım.
Efe kaç.
Neredesin? Nereye gitti?
Efe her yerde.
Ya anladım. Telefonu açasım yok ca acaba acaba acaba. <laughs> Where are you?
Steve.
<laughs> Granny.
Bu maç bitmeyecek galiba.
Hello Granny. Efe kaçma. Seni yakalayacağım.
Arkamda bir lampa geldi.
<laughs> Evet. Yaparım bir. Evet. Evet. Yes. Gel neredesin? <laughs>
Lazım oldu. Ben bu oyunu saymam. Bir dakika. Ben bu oyunu saymam. Öldür. Öldür. Ben bu oyunu saymam. Verme yok bana.
Ok vermez, bir tane o şehir var. Kurşunu.
Haydi gelin basarız.
Ben kazandım ya şimdi. Ben niçin gelmedim?
Şimdi gel.
Hı.
Basın.
Haydi.
Telefonu açasım yok. Kaçıyorum ben.
Bak Steve gene olabilir bak. Ceyda da olabilir çünkü ben söylemeyeceğim hiç.
Oğlum söylemeyin ya.
Lan harita tam Murder Mystery'de.
Ben anladım zaten. Ben zaten anladım kimdir şey.
Zaten 56 şerefsiz olan.
Steve.
Belki yalan söyleyeyim.
Steve.
Evet, yalan ben söyleyebilir şerefsiz.
Belki derim ben bilim kimdir katil.
Çünkü
Hop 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 hop
Ya
herkes yalan
hop hop.
ben isem katil ya
söyleyebilir.
Oğlum o kim?
değilsem.
Evet, herkes yalan söyleyebilir.
Bilinme. Bilinme.
Steve de olabilir çünkü Steve bana doğru geliyor.
Ben de diyeyim.
Aha.
Katilin kılıcı geldi.
Sen nereden bildin?
Yazdı ya katilin kılıcı geldi diye.
Sana geldi.
Bana geldi. Ha, evet.
Yüzde.
Ben kimin olduğunu çok iyi biliyorum.
Ben salakım ya.
Evet, salaksın.
Steve katil. Ben anladım, Steve katil. Çünkü telefonun sesinden geldi.
Aa evet.
Anladım.
Ses telefonundan geldi.
Ben onu odur. Bak odur. Bak nasıl gülüyor. Yavşak.
Öldür lan onu. Efe. Steve öldü. Lan yine mi kurşununu harcadın?
Yok.
Evet. Bak tut bak, ateş edersin bak.
Ama.
Dedektif burada önümde şu anda. Efe dedektif imiş. Ya ben isem katil Efe.
Go bro.
Bak arkana biraz.
Lan korkay.
Vurma lan, vurma vurma. Kaç. E yapamaz mıyız dedektif be?
Yo.
Lan bu da dedektif.
Katil kim?
E oyunun adı zaten katil kim?
Katil kim?
%100 Ceyda.
Ben olsaydım
Evet, niye peşinden koşuyorsun?
<clears throat> kılıcım olurdu. Çünkü ben kaçıyorum şu an.
Oğlum bana ok vermiyor ok.
Al altın lazım alasın. Bakınca ben.
Altın alıyor ama ok vermiyor.
Bu oyun.
Bak onu.
Katil kim?
Katili o. Sence Nurgül Yeşilçay katil <laughs> olabilir mi?
<laughs> Abi hala mı çıkaramadınız kafanızdan bu kadarı? Yeter.
Bak. Ben senin ananım bak. Ben senin ananım. Ceyda.
Girdim.
Steve.
Gördün değil mi?
Evet.
Altın topla.
Ceydan zaten dedektif değil mi?
Değilim. Ben normalin siviliydim.
In civil, in monster.
Ceyda şu anda crafting table yanından gitti bir kulede. Kulenin sol tarafından çıkmaya çalışıyor.
Sen ne için süresi mal?
Çünkü speaker gibi konuşuyor.
Ben şöyle... Evet.
Efe şu anda.
Oo! Headshot buradan.
Efe'ye mi attın?
Oh!
Bana mı vuruyor?
Efe'ye attın.
Efe'ye mi attım?
Evet. Eli'ye bak. Eldari. Değil.
Efe'ye mi attım? <laughs>
Steve'e atmalıydın. Steve şerefsiz.
Olsun. Sorun yok. Hala var ya yamukum.
Ceyda.
Ha.
Bak bu Steve seni tutar. Kaç. Ok var mı sende?
Evet.
Oo.
Ben goldları toplaydım ya.
Golden Eagle.
Arkamda değil mi?
Basamaklardan çıkıyor.
Çıksın.
Sana tuzak kuracak. Çünkü onun adı Steve.
Steve.
Teve.
Bak bu bir şey kırıyor. Bu bir şey kırıyor.
Odun kırıyor. Odun da o şey ok yapıyor. Okla da seni öldürüyor.
Nah öldürür.
Şerefsiz. Ama demir de lazım.
Bekle bekle.
He, biz hayatta kalma serimizde ok yapacağız
Ceyda arkanda koşuyor Ceyda.
Tamam.
arkadaşlar.
Arkanda koşar. Değil.
Peki.
Arkadaşlar bugün 3 video gelecek. 2 tane murder mystery yani katil kim, bir tane hayatta kalma.
Sorun yok.
Hem orada
Nerede?
Ya da kafa topu.
evet.
Nerede? Yok değil arkamda işte.
Bak gelebilir.
Arkadaşlar benim ilk işim
Yes. 2 dakika sonra maç bitiyor çünkü. Hala dedi.
Iskaladım.
Steve asla Ceyda'yı öldüremiyor.
Kaç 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 kaç. Gold lazım, gold lazım. Gold 3 tane yalnız.
Gold altın.
Hem de bir kere verir altını bana.
Arkadaşlar biz Minecraft'ta ilk işimiz yapacağımız şey yay.
<laughs> Kapıda.
Ok.
Oo, ıskaladım.
Aa.
Oha.
Aa, arkadaşlar son kere şey oynuyoruz.
Son iki.
Son, yok, son bir maç çünkü 20 dakika olur. Abi gene mi?
Ben çok korkuyorum. Çünkü Steve olabilir.
Ben anladım kimdir ama neyse.
Steve üst üste
Arkadaşlar ben zaten biliyorum.
Ama murder arkadaşlar katil olmak daha eğlenceli.
Biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar arkasından kovalama falan. Abi korkuyor.
Aa, gerçek hayatta çok saçma.
Steve'den kaçıyor.
Ben bunları alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten.
Oğlum Steve bak arkamdan geliyor, bak ben Steve'den kaçıyorum.
Efe yine mi innocent,
Ya Steve ise dedektif, birisi yanımdaydı.
Ben korkarım.
Birisi koşuyor tarafı yalnız. Ah! Bak, the murder retrieved his sword yazıyor sol üstte. Sıradayısınız, nereden biliyorsan?
Ceyda İngilizce konuşuyor.
Okudum.
Steve.
Steve.
Stevie.
Lan birisi koşuyor. Batu. <laughs>
Bak Ceyda %100 Ceyda.
Ha benim ha. Ne? Evet, inandık.
Aa, korkuyor.
O zaman niye senin telefonundan ses geldi acaba?
Evet.
Bu normal ki hepimizden ses geliyor. Ding diye.
Yo, Efe'den gelmedi, Eldar'dan geldi.
Ne bileyim. Şu anda ben kaçmakla meşgulüm çünkü ben Efe'den korkuyorum şu anda.
Steve'den gelmedi demek istedim. Çünkü Stevie'nin lakabı
Ben Steve'den.
Vallahi Efe %100'dür var ya.
öyleydi.
Ya ben değilim.
<laughs> Tamam değilsin tamam.
Lan ben Efe'de hiçbir şey görmüyorum. Bıçak da yok, yay da yok.
Ok da yok. O zaman toplasın şey.
O zaman nasıl katil olacak?
Arkamdan birisi koşuyor galiba.
Ya Eldar ya
O bu da lan sinema artık adını bu çocuğun ha. Vallahi hali pip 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 yaparken.
Yorulacağım.
Müzikal yapmak zorunda kalacağım.
Baksana beyaz kapıyı
Birisi arkamda. Oo ne oldu?
Korkuyorum.
Ya Steve keşke o altını bıraksaydın.
Steve galiba oku elinde tutuyor ama katil.
Aa! Efe'ymiş. Abi öldürüydüm az için. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim o zaman.
Hayır dur dur Elis video bitmedi.
Tamam.
Steve de kaldı.
Nasıl uçaydın sen?
Oradan bak.
Ha. Ama ben nasıl öldürdüm tam kafana vurdum. Tamam tam kafana.
Steve şu anda Efe'nin yanında. Efe Steve'ye musallat oldu.
Cin gibi. Cin. Topla.
Nurgül Yeşilçay gibi.
Yes!
O zaman bay bay. Efe kazandı.
Bye bye.